İç bacakları inceltmek için seri yapacağız. Ben yoga bloğu kullanacağım. Eğer böyle bir şey yoksa dumbbell, pet şişe ya da bir havluyu böyle rulo yapıp buraya koyabilirsiniz. İlk hareketle başlıyoruz. Dirseği yerleştireceksin. Bu ayak burada. Bunu tuttun. Alttaki bacağa bak şimdi. Flex yaptım. Kaldıracaksın. Koyduğun aparatın üstünden geçti. Kaldıracaksın arkaya. Bir öne bir geriye. Bir sonraki hareket için yine dirsek burada. Üstteki elinle destek vereceksin kendine. Alttakini bükül tutacaksın ve alttakiyle birlikte havaya kalkacaksın. Burada durdun. Birinin ayağı geride, diğeri yanda. Ayak parmağı tam yanı gösterecek. Elini beline aldın. Böyle geriye gitmeyeceksin. Nefesi vereceksin. Bunun üstüne gittin. Nefesi alacaksın. Merkeze döneceksin. Başka bir hareket. Dizlerin arasına aldım bunu. Table tap'te tutacaksın. Flex. Nefesi vereceksin. Topuklar değecek. Açılacak. Son bir tane esneme geldi. Tek bacağı uzattın. Dümdüz olacak. Diğeri bükülü. Nefesi vereceksin. Geriye esnedin. Nefesi alacaksın önde.